Selam dostlarım.
Can kafesi.
Valorant yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ee, ve skill alamadım.
Sen oradan bak, ben
Neyse ilkel skill alamadık. Full paramız olsun. Önemli değil. Bugün full Vandal Challenge yapacağız. Sadece delipop Vandal Challenge yapacağız. Umarım etkili ve güzel video olur. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. A girdiler. Hemen bir geçiş yapalım A'ya. Şöyle bir canımızı, armorumuzu çekelim, fullleyelim. Bu arada sensim falan ayarlı değil. Onu hemen bir tık ağlamadan önce ayarlayalım. Genel sıfır virgül yirmi beş yapıyoruz ve devam ki yapıyoruz.
Ayakta kalan son oyuncu. Amına koyayım, malım ben ya.
Güzel olmalı. Onlara bir vandal sürprizi yapalım mı? Yeter mi paramız? Onlara bir sürpriz yapayım mı?
Yaparım.
O armorsuz vandal deneyeceğim, hadi bakalım. Bir tane alırsam kanka, bir tane alırsam ace alırım.
Ne oldu lan? Hadi bakalım.
Siz çekmeyin, ben deneyeyim ya da siz de forcelayın isterseniz. Ben düşürürüm çünkü bir tane düşürsem en az iki üç düşürürüm.
Hadi bakalım. Niye kapattın?
Şu an orta yok.
B B B B B B B B B.
B B dedim ve arkalamaya gidiyorum. Arkalamaya gidiyorum ben. Acele etme. Taretini çok güzel aldı. Gözükmeyeceğiz. Arkaladım, bekleyin. Acele etme.
Bir düşman kaldı. Yük kalmadı.
Arkamda. Abi o ne ara oraya geçmiş? Orada beyler, alın onları. Onda. Acele etme.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Senin silahınla aldı bizi, biliyorsun değil mi?
Ya olabilir, ben onu hiç duymadım orada. üç kişinin kanka, ben yapacağımı yaptım ama yani yapacak bir şey yok ki. Ben dedim size force sign'ı yani. Atabilecek var mı bana?
İste.
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, eyvallah. İlk defa yüz elli canlı ile başlıyorum. Oyun başından. Beyler bu arada A'ya ben mi gideyim? Ortaya bakıyorum ama ben. Reis bakar mısın?
Ben gittim.
Tamam güzel kardeşim.
Şeyin ne senin?
Ne kanka? Efendim? Rütbem elmas kardeşim.
Tümen ne? B.
Tamam, piklemeyin, geliyoruz bize. Bize gerek kalmayacak galiba.
Dönüyor galiba. Pusmuş lavuk ya yukarı. Sage.
Kör oldum. yedi mermi.
Bitti bitti bitti. Reyna önünde.
De Reyna Reyna. Reyna yakışıyor mu sana böyle?
Gözlerini kapatalım.
Onu vurmamız lazımdı o mermi ama. Ana Spike orada değil mi? yirmiye kadar geleyim. Buradan gelmesi geliyorum ben de. Buradan belki oynar.
Son otuz saniye.
Orada mı? Geliyorum ben de.
Son on saniye. Ayakta kalan son... Av başladı. Diren.
Abi al kaç işte, iki tane vurmuşuz. Geri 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 geri. beşe üçsünüz. dörde üç pardon. Şöyle bak. Arkalayacağım, acele etme.
Hadi hadi vur.
Tam dolu öldürdüm ha.
Bekle.
Long city var. Evet.
Bir düşman kaldı.
Nere?
Görmedim bak.
Tamam, pikleme abi.
Bekleyin.
Güzel. İlk elden de üç killimizi aldık. Ghost'un faydaları diyoruz. O çeki.
B var. A dön.
Öyle. Islığa girmeliyiz aslında.
Gel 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 seri gel. Duvar var. Duvarı.
Gözüm kaşınıyor. İnşallah ölmem.
Şu duvarı tarasana ya. Duvarı.
Beni koruyun, kuruyorum Spike.
Pikleme.
Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Evet evet.
Canı çekeyim diye o aradaki hizaya bakıyorum komple çeksin diye. A- arada kaldık orada. Neyse alırlar herhalde. dörde üç durum.
Şöyle.
Gidiyor oraya.
Tamam. Çiftler. Tamam. Fren. Olmaz, yerimde duramam.
Skill'ler full. O bir armor. Vandal devam ske.
Aa, Spike nerede? Ben alayım kanka. Hızlı A girelim beyler ya. A bence daha iyi. Onlar B'de çok hızlı falan ya. Ver Spike'ı bro. Take bro. Ver ver. Kanka gireceğiz işte.
Zafer hayat.
Ben girer kurarım hızlı ama sen bilirsin.
Öldüm. Güzel ölmedik.
Ultiyi alalım. Ultiyi alsanıza bir.
Dur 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 dur. Huu.
Kur sen.
Arkalayacağım, gözükme.
Kur amına koyayım. İçerideymiş adam ya.
Bir düşman kaldı.
Nerede? Burada mı acaba? Geliyorum, gözükme.
Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
Hele. Oğlum adamlar var ya. Zar zor vuruyor adamları yahu. Zar zor alıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya.
Kanka,
Zar zor alıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya.
kanka ciddi soruyorum ben. Tamam söylesin abi, kaç yaşında?
Suyumuz da bitmiş.
Ne alaka ya?
Yo ben merak ettim. Belki bir alakası yok. Kaç yaşındasın abi?
kırk beş, kırk beş.
Nereli? <laughs>
Mikrofona bağlı.
Siz A gidin. Siz A gidin tamam. Siz A gidin abi.
İçimden ses buradan çıkacak diyor ama. Arkalanabilir miyiz?
Ne görecekler?
Yine çekelim onu da. Fullenelim.
B'ye girseydim.
Diğeri arkamdaydı. Bir tane base tarafında gelen vardı. Acaba gelir mi infoyu alıp? Arkanıza dikkat edin.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Nerede kaldırdı? Arkalıyorum. Bekle, arkalayacağım. A'dan ses yapsaydın ya. O mu kör mör bir şey varsa aç çabuk. Tamam B'ye dön, B'ye dön.
Çıkacak. Çıkacak içeriden.
Son otuz saniye.
Körün var mı A'ya?
Git kur sen, git kur sen. Git kur sen.
Koş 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 koş.
Boş ver körümü.
Abi kursana şunu. <laughs> Lan var ya, sana güvendim, o da A'da. Abi ben ne yapayım?
Tamam kanka ben şey yaptım.
Adamlara güvendim. Yapacak bir şey yok. Ben sana güvendim dedim, arkamdasın ya, hiç bakmam oraya.
Evet bakmadım aynen.
Neyse güzel güzel. O da orada biliyorsun, söyledim sana.
Kur hadi kur tamam.
Ulan bizim adama güvendik, adam sattı bizi.
Son on saniye.
Neyse kaç vurmuşuz? yirmi beş vurmuşuz. Fena değil. Arka. Çıkacak, vuracak buraya ona. Güzel. Fena değil.
<laughs> Şaka yapıyorum ben. Kızmak istemiyorum da hata yaptığının farkında mısın?
Neyse tamam.
Bir soruyorum kanka.
Olur olur.
Bu el mesela kaldırırdım birini. Beni...
Yazık kafasına. Bakalım son el.
Hadi bakalım.
Bir kill alabileceğiz mi?
Ha, bir el kaldığında falan kaldırabilirim.
otuz bir kill'i bırakmamız yok mu peki? Şuradan geçeyim mi? Go go go.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Bitti.
Salonda ben vuruyorum. Sal lütfen. Canı çok az. Canı çok az. Şurada.
Dostlarımı yok.
Geldim.
Bir düşman kaldı.
Helal. Ve videomuz buraya kadardı.
Saldıranlar kazandı.
Y T milwerde yazalım.
Sen beraber.
Lütfen otuz iki kill'le bu videomuzu e, beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Daha çok e, Valorant videosu için yorumlara belirtin hangi içeriklerim olsun. Kendinize bakın, seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.